Değerli izleyenler, yüzyıllardır süren başlık parası geleneği ne yazık ki hala devam ediyor. Özellikle Doğu ve Güneydoğu bölgelerinde görülen başlık parası vatandaşın belini büküyor.
Yüzyıllardır süren başlık parası geleneği hala devam ediyor.
Başlık parasının faydaları nelerdir?
Başlık parasının faydası yok, zararı çok. Niye? Artık gençlerimiz daha evlenmek istemiyor maddi durumdan dolayı. Başlık parası bizim Doğu Anadolu bölgesinde gerçekten yani çok sıkıntı. Yani yapacak bilmiyorum yani bu gençler ne yapacağız bilmiyorum ki, evlendiremiyoruz. Para yok. Ev, ev mi kuralım? Ayrı eve mi gitsin? Yoksa başlık parası mı verelim bilmiyoruz.
Allah faydası yoktur, hep zarardır. Ve İslamiyet'e göre haramdır. Yani başlık parası alınmaması lazım. Kendisini seven bir insan evladını satmaz. Yani evlat satılır mı? Başlık parası haramdır, kimse almaz.
Yani bir faydası yok mu diyorsunuz?
Hiçbir faydası yok. Para zararı var, faydası yoktur.
Ne gibi zararlı var mesela?
Ya ne gibi zarar? Yarın öbür gün öbür dünyaya gideceğiz, hesap vereceğiz. Diyecektik sen niye kızını sattın, para aldın, başlık aldın. E bunu dediği zaman zaten insan oradan kurtulamaz, hesabından kurtulamaz.
Özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgelerinde görülen başlık parası vatandaşların ne yazık ki belini bükmeye, gençlerin yuva sahibi olmamasına sebep oluyor.
Yani bence hata yani. Zaten yeterince gücümüz yok, bir de başlık parası.
Söyleyeyim, başlık parasının faydaları nelerdir?
Faydası yok ki. Faydası olsa yani bir kız almaya çalışırız. Bizim doğuda elli altın diyor ya, biz elli altını on yılda toplayamıyoruz ya. Yani durum bundan ibaret. O yüzden zaten evlenmiyoruz. <laughs> otuz yaşımıza kadar duracağız o parayı toplamaya kadar.
Başlık parasının hiçbir faydası yoktur. Sadece mağduriyettir. Yani bu hem ala, kızı verenlerde hem alanlarda biz böyle görüyoruz. Bunun tamamıyla kalkmasını temenni ediyoruz bütün toplumlarda, her yerde olmasını diliyoruz.
Bütün bunlara karşılık hala başlık parasının kaldırılmasını istemeyen vatandaşlar da var.
Başlık parası yani kilo kadar altın. Bilmiyorum.
Bunun ne gibi faydaları var mesela? Kız için de erkek için de.
Kız için daha iyi ya. En azından kadınlar birikim yapıyor yani erkeklere göre. Erkekler çarçur ediyor. Biz bayanlar saklıyoruz yani bir köşede başlık paramızı. Onlar bizim şeyimiz. Nasıl diyeyim size? Bilmiyorum, <laughs> unuttum. Hı hı, teminat olarak. Efendim? Buluyorum. Bizler için buluyorum yani.
Paralarının faydaları. Valla çok hoştur. Devam edin. <laughs> Kilolarca altın getirin. İstiyorum yani. Kesinlikle istiyorum.
Faydası nedir? Ne gibi faydası var?
Zarardan başka bir faydası yok. <laughs>